İkinci bölümümüz. İlk bölümümüzü İbrahim Bey'le e, beş S konusu üzerine yapmıştık. E, Kaizen nedir? Önce kelime anlamıyla bakalım. Kaizen Japonca bir terim. Sürekli iyileştirme manasına geliyor. Çok e, dilimizde de sürekli iyileştirme olarak bu e, yerleşmiş durumda. Ancak tam anlamıyla Kaizen'i ve Kaizen kültürünü anlamak için biraz daha derinlere inmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü her iyileştirme Kaizen midir? Ya da herkesin yaptığı şey Kaizen midir? Bana göre değildir. Bu benim kişisel yorumum. Bir şeyin Kaizen olabilmesi için ya da onun Kaizen kültürüne ait olabilmesi için bana göre Kaizen kültürünü ya da Kaizen'i iyi niyetli insanlar yapar. Bunun çok basit bir sebebi var. İyileştirmek olan, içinde iyi olan bir şeyi kötü niyetle yapmanın zaten tezat olacağını düşünüyorum. İkincisi, kolektif bir akılla yapılması gerekiyor. Bunu bir organizasyon olarak düşünürsek, organizasyonun tamamının mevcut durumlarıyla yetinmeyip sürekli iyileştirmeyle ilgili bir derdi, bir algısı ve bir kaygısı varsa ve buna yönelik mücadele varsa en yukarıdan en aşağıya kadar. Hani orada çaycı abladan en tepedeki tepe yöneticiye kadar, o zaman işte bu faaliyetler çatısı altında yapılan şeylerin Kaizen olacağını, Kaizen kültürüne ait olabileceğini söyleyebilirim. Yani öyle bir şey empoze edildi ki Türkiye endüstrisine, bilinçli ya da bilinçsiz. Bilinçsizse zaten garip, bilinçliyse o zaman zaten çok fena. Yani işi yapan kimsenin, işi yapan kimsenin o işle ilgili problemleri tanımlama ve çözmeyle ilgili bir algısının olmasına şaşıran insanlar haline dönüştük. Yani şöyle düşünün, evde annemiz yemek yapıyor, akşama kadar fırını kullanıyor ama o fırındaki bir anormalliği ya da çözümü onun bulmasına şaşırıyoruz. Bu şaşırma ne kadar enteresan bir durum değil mi? Ya makinenin başında günlerce, haftalarca, aylarca çalışan, her gün binlerce, yüz binlerce belki parça üreten insanların o prosesle, o istasyonlar hakkında e, fikirlerinin olmasına, insanların şaşırmasına şaşırmamız lazım. E, ama bu çok yaygın maalesef, çok enteresan. O, o noktada mavi yaka tanımlamalarını zaten komple reddediyorum. Yani kişisel olarak bunu bir sürü makalede, bir sürü sohbette bahsettim. Çünkü o tanımlamaların altı maalesef e, hiç iyi diyemeyeceğimiz mantıklarla kurgulandı ve hiç iyi diyemeyeceğimiz mantıklarla altları dolduruldu. Onların da bizi getirdiği yer e, çok enteresan ve garip bir yer. Zaman zaman enteresan tanımlamalar yaptığımı biliyorum farklı konularda. Benzer bir tanımlamayı bu hususta da yapmak istiyorum.
Yani personeli vasıfsız diye, vasıfsız ve niteliksiz personel diye personel arama ilanları görüyoruz. Ya Kaizen anlamak için insanı anlamak gerekiyor.
Hı hı.
Mesela siz hiç şey duydunuz mu hayatınızda? Vasıfsız C E O aranıyor. Bunun bir hikayesi var. Yani Derin Dergi'de de daha önce yazdığım bir hikaye var. Çok da benim hoşuma gitmişti. Kısaca ona yer vermek isterim. Böyle hani biraz dallanıyor, budaklanıyor ama Kaizen kültürü dediğimiz şeyi halledebilmek için zihnimizde önce insanı da anlamak lazım. Bir pazar sabahıydı. Bundan iki yıl kadar önce bir yaz günüydü. Evde basitçe böyle bir sabah kalktım, süt ısıtıp süt içecektim. Öyle klasik bir alışkanlığım yok, her sabah süt içeyim ama o sabah cezveye süt koydum. Ocağın üzerine yerleştirdikten sonra onu ısıtmaya başladım. Akabinde bir sakarlık yaptım. Cezve tam kaynama noktasındayken süt üzerime döküldü. Tabii korku ve refleksle böyle kendimi otuz kırk santim geriye doğru atmak suretiyle kendimi yanmaktan kurtardım. Şimdi hani bunda ne var diyebilirsiniz. Bunun üzerine ben de çok düşündüm. Ben şu perspektiften baktım meseleye. Bu arada insanlar korkunca böyle refleksler geliştirirler. Bunda herhangi bir şey yok. Çok acayip de bir durum yok işin açıkçası. Ancak kendi yarattığım probleme muhtemelen saniyenin onda biri kadar bir sürede çözüm üreterek birden fazla o çözümlerden bir tanesini uygulamaya aldım. Ve şunu düşünüyorum o günden beri. Zaman zaman bunu dile getiriyorum ya da yazıyorum da. Peki bunu bir makineyle yapmak isteseydik, yapay zekayla çok üst düzey bir teknolojik bir robota ihtiyacımız olacaktı. Ve kendi yarattığı probleme saniyenin onda biri kadar sürede en optimum çözümü bulup bunu da uygulayacaktı bu. Bu acaba kaç paraya mal olur? Bakın daha bu bahsettiğimiz gibi teknoloji yok ve muhtemelen hiçbirimiz öyle teknolojide de görmeden bu dünyadan göçüp gideceğiz. Ama insan bunu yapabiliyor ve biz bunu yapabilen, daha bir tırnağını, bir saçını üretemediğimiz canlıların niteliksiz olduğunu düşünüyoruz. Yani başlangıç noktamız yanlış olduğu anda vardığımız noktanın doğru olmasını kimse beklememeli. Bir kere insanın vasıfsızı olmaz, insanın niteliksizi olmaz. Burada bir vasıfsızlık var mı? Kaizen süreçlerinde var. Nerede var? Yönetenler tarafında var. Ama bu da geliştirilebilir. Yani bunu egoyla bakıp ya hani aşağılanıyoruz diye de bakabilirler. O onların tercihi. Ama saha çalışanını, işçiyi ya da mühendisi zaman zaman vasıfsız olarak görmek aslında tam bir yönetici vasıfsızlığı. Eğer ki sen eğitim kurgularında, eğer ki sen diğer dinamiklerle doğru donanımları, doğru bilgileri yerleştirip doğru mekanizmaları kurarsan çok ciddi anlamda buradan potansiyelin nasıl su üzerine çıktığını görürsün. Yani hep anlatmaya çalıştığımız Kaizen kültürünün ana yurdu olan Toyota üretim sistemindeki insanlar da Türk, Türk organizasyonunda. Dünyanın her yerinde aynı kültür Çok güçlü bir şekilde Kaizenler yaparak, o kültürü yaşatarak ilerliyorlar. Peki bizim coğrafyamızdaki insanların vasıfsız olduğuna kim kanaat getiriyor? Ama çok ciddi firmaların bile, büyük kurumsal firmaların bile zaman zaman sosyal medyada niteliksiz personel arama, vasıfsız personel arama gibi çok korkunç bir hataya düştüklerini görüyorum. Şimdi meseleye oradan baktığınız anda zaten hiçbir şey kuramıyorsunuz. Ama insan kendi başına sıfır bilgiye sahipken bile çok donanımlı ve potansiyeli çok yüksek bir canlıdır. Bunu kavradığınız anda, yani insanı anladığınız anda önünüzde dünyanın en güçlü makinesi var. Elinizde dünyanın en donanımlı robotu var. Eğer ki bunu kendi işlerinizin menfaati doğru, etik ve iyi işler için donanımı arttırarak, eğitimi arttırarak ilerletirseniz korkunç fayda kazanırsınız. Kaizen yapmanın birkaç, bir insanın potansiyelini bir kere ortaya koymak lazım. Yani insanın çok ciddi anlamda potansiyeli vardır. Bunun için hani size bakalım, bana bakalım, etrafımızdaki bir sürü insana bakalım, ailelerimize bakalım, çalıştığımız insanlara bakalım. İki, fırsat vermek lazım. İki, üçüncüsü Toyota üretim sisteminin o Toyota Way olarak tanımladığı değerlerinde iki tane şeyle başlıyor hikaye. Bir tanesi Kaizen, bir tanesi insana saygı. E, o saygıyı tesis ediyor olmak ve fırsat veriyor olmak lazım. O saygıdan anladığımız sadece hürmet mantığında bir saygı değil, insanların fikirlerine saygı, bu insanların problem çözmeleri için onlara sağlanan zemin ve insanları geliştirmek için bir mücadele alanından ve eforundan aslında söz ediyorum. Bunları sağladığınız anda otomatikman bir Kaizen kültürünü inşa etmeye başlıyorsunuz. Çok sayıda farklı ekolün kullandığı e, Kaizen tipi var diye söyleyebilirim ama Toyota hangilerini kullanıyor ağırlıklı olarak? Bir önce sonra Kaizenler. Zaten Kaizen kültürünün ve Kaizen yapmanın bence çekirdeği, nüvesi. Çok fazla analize gerek duymadan mevcut bir durumu tanımladıktan sonra onunla ilgili daha iyi nasıl yapabiliriz fikrinin resmedildiği, tanımlandığı, e, öz, ön, özellikle de öneri sistemiyle iletilen Kaizen türleri olduğunu söyleyebilirim. İkincisi A üç Kaizen ve raporlama diye tanımladığımız sekiz adımlı problem çözme metodolojisi var. E, bunda da yedi kalite kontrol aracı, Genji Genbutsu gibi, beş M bir K gibi, e, balık kılçığı analizi gibi analizlerle derinlemesine analiz yapılabilen veriye dayalı olan bir yaklaşım olduğunu söyleyebilirim. Üçüncüsü benim gerçekten çok sevdiğim, çok da saygı duyduğum, yanlış anımsamıyorsam bin dokuz yüz altmış iki yılından beri Toyota üretim sistemi içerisinde e, tırnak içerisinde Türk endüstrisinin tanımlamasıyla anlaşılsın diye öyle söylüyorum. Mavi yakalı çalışanların takım halinde On adımlı bir problem çözme tekniği var. E, o da kalite kontrol çemberi. Bu neden lezzetli? Özellikle üçüncüsü, yani Q C C'ler, kalite kontrol çemberleri. Çünkü ben başka hiçbir kültürde mavi yakanın takım halinde hele öyle elli yıldır, altmış yıldır sistematik biçimde problemleri tanımladıkları ve takım halinde çözdükleri, bunu yaparken de analitik yöntemleri, kalite kontrol araçlarını kullanarak yaptıkları bir kültür görmedim. Varsa o kültürün de önünde saygıyla eğilmek isterim. Bunun dışında farklı ekollerin kullandığı farklı yaklaşımlar var ama altını çizmemiz gereken nokta herhalde şu çarpıcı cümle şu olacaktır. Türkiye'de şu bahsettiğim takım halinde problem çözmeyi, yedi kalite kontrol aracını, işte Ishikawa diyagramı, Pareto analizi, serpme diyagramı, iş akış diyagramları gibi diyagramları, bakın yeni mezun da demeyeceğim, beş yıllık endüstri mühendisleri, ana alanları olduğu için söylüyorum. beş yıl deneyimli endüstri mühendisleri arkadaşlarımızın içerisinde yüzde kaçı yapabilir seviyede? Eğer yüzde onun üzerindeyse ben e, bütün bu anlatımlarım için özür dileyeceğim. Çünkü sahadaki gerçekliği görüyorum. Sahadayız, insanlarla çalışıyoruz. İnanın bana bir anket yapın, yüzde onu geçmeyecektir. O yüzde onun da hangi seviyede kullandığını gerçekten tartışabiliriz. Peki Türk mühendisleri, Türk endüstri mühendisleri bu araçları kullanamamalarının sebebi onların daha düşük akla falan sahip olması mı? Kesinlikle hayır. Bunlar bilinçli şekilde bu insanlara öğretilmiyor. Ben bunun artık gerçekten bir milli mesele falan olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü insanlara bilinçli olarak bu metodolojilerin derinliği anlatılmıyor. Anlatılan noktalarda da hatalı yöntemlerin anlatıldığını Toyota üretim sisteminin içinden bildiğim, gördüğüm metotlarla kıyasladığım zaman hatalı bilgilerin aktarıldığını, artık bunun da saflık olamayacağını, artık kötü niyet olabileceğini düşünmeye başlamış biri olarak söyleyebilirim. Toparlayacak olursak Toyota üretim sistemi temelde üç tane basit tekniği kullanır. Önce sonra Kaizenleri, A üç Kaizenleri ve elbette kalite kontrol çemberleri. Bunun dışında T B P dediğimiz Toyota'nın bu e, farklı bir Kaizen türevi var. Bunun dışında yine piyasada çok fazla bilinen Simet Kaizen dediğimiz kalıp değişim sürelerinin azaltılması gibi teknikler de kullanılır. Burada yine tırnak açarak bir dipnot geçmek isterim. Ben formatlara ve metotlara, metotların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ancak bizim endüstrimizde kafanın sadece burası için yorulduğunu da üzülerek görüyorum. Biraz hayatın doğal akışıyla uyumlu ve mantıklı metotların ele alınıp kullanılması gerekiyor. Buradan elbette Metotların önemsiz olduğu gibi bir mesaj çıkmasın. Metotlar çok önemli ancak kafayı formatlara ve metotlara takmamalıyız bu kadar. Birazcık da ne yapmaya çalışıyoruz, nasıl yapmaya çalışıyoruz, enerjimizi buraya harcamalıyız diye de naçizane görüşümü iletmek istiyorum. Kaizen'i moda olmaktan çıkartan, yani biz popülizmi seviyoruz. Bir kısım e, nasıl diyelim, bu işin anlatıcısı da bu işin birazcık popüler tarafını anlatmaya çalışıyor. Yine mesele sosyal hayattan bakarak bunu yorumlamaya çalışalım. Ya Kaizen dediğimiz şey önümüzdeki engelleri aşmak, yaptığımız bir faaliyeti yarın daha iyi hale getirmekse bunun popülerlikle bir ilgisi olmaması gerekiyor. Aslında değişen, gelişen, dönüşen dünyada bunu yapma mecburiyetimiz var. Her gün bizim coğrafyamızda özellikle hayat biraz daha zorlaşıyor. Ekonomik koşullar zorlaşıyor, mücadele alanları ağırlaşıyor, uğraşmaya çalıştığımız, mücadele ettiğimiz alanlardaki zorluklar artıyor. E bunlarla mücadele edebilmenin ana yöntemi hepimiz birlikte işlerimizi daha iyi hale getirmeliyiz. Bunun için savaşmalıyız. Yani bu popüler kültürün bir unsuru değil. Kaizen kültürü dediğimiz şey bin sekiz yüzlerin sonunda filizlenmeye başlamış. bin dokuz yüz otuz dokuzda Toyota Motor'un kurulmasıyla birlikte bir sonraki faza geçmiş. bin dokuz yüz ellilerden sonra da Toyota üretim sistemi ete kemiğe bürünmeye başlayınca Japonya'da bu kültürde onun ana odak noktasına yerleşmiş bir mantalite ve felsefe olduğunu anlıyor olmak lazım. E, o yüzden ben yüksek irade ve Toyota Way'in de tanımladığı gibi o insana saygı değerini merkeze yerleştirmek, insanı merkeze yerleştirmek gerektiğinin ana unsur olduğunu düşünüyorum. Ben Kaizen'i anlatırken paydaşlarımızla, özellikle yönetici arkadaşlara şöyle tarif ediyorum. Diyorum ki Kaizen bir pastadır. Çalışanlar sizler için pasta yapacak. Ancak sizler ego ve kibirlerinizin sakın kurbanı olmayın. Bu pastadan bir dilim de arkadaşlara paylaştırın. Bunu salt bir hediye ya da ödüllendirme mantığında düşünmeyin. Yani bu sefer şey oluyor, iyileştirme yapalım, bunun karşılığında bir ödül mantığı. Evet, bunlar olmalı, zaten buna itirazım yok ama Kaizen'i insanlar şirketler için yapmıyor, kendileri için yapıyorlar. Hem kendileri gelişiyorlar hem yaptıkları işleri kolaylaştırıyorlar. Hatta hatta biz şu anda çok soft tanımlamalarla ilerliyoruz. Ee, geri dönüp tarihe baktığımız zaman Toyota e, tarihine, işte Toyota üretim sisteminin kurucu babası, doğal olarak Kaizen kültürünün de ana referanslarından bir tanesi olan Taiichi Ohno'nun orada çalışanları bunu yapma mecburiyetinde olduklarını anlatmak için son derece de sert davrandığını görüyoruz. Ben de benzer bir tutumu zaman zaman takınmayı ve savunmayı çok seviyorum. Sebebi çok belli. Yani prosesini iyileştirmek, çalıştığım prosesi İş güvenliği riskleri bakımından daha iyi bir hale getirmek, ergonomik bakımdan daha iyi bir hale getirmek bir lütuf değildir. Oradaki yöneticinin de çalışanın da ana işlerinden bir tanesidir ve mecburdur. Kaizen yapmak bir mecburiyet olmalıdır anlayış olarak. Yani şöyle bir çalışan figürü olabilir mi ya da yöneten figürü? Proseste iş güvenliği zafiyeti söz konusu. Burada insan ölebilir ama biz burada Kaizen yapıp yapmamayı kişilerin inisiyatifine bırakıyoruz. Böyle bir anlayış olmaz. O anlayıştan hızlı bir şekilde çekilmek lazım. Ama tabii ki bu söylemlerin içerisinden cımbızla sadece sertlik kelimesini alıp buradan çalışanlara pres yapma şeklinde bir şey de değerlendirilmemeli. Çünkü en temelinde herkesin kendi rolleri var. Yöneticiler, liderler gerekli zemini hazırlamalı. Çalışanlar da o zemine istinaden o Kaizen kültürünü destekleyecek şekilde işlerini iyileştirmeli ve geliştirmelidir diye tarif edebilirim. Bir fabrikada çalışırken ya da bir organizasyon içindeyken zaten takım halinde çalışma mecburiyetimiz yok mu? Hepiniz en nihayetinde ürettiğiniz ürünün kaliteli ve zamanında çıkması için, doğru maliyetli çıkması için farklı alanlarda, farklı fonksiyonlarda mücadele etmiyor musunuz? Zaten aslında en temelinde bir takım oyunundan bahsediyoruz. E, bu noktada, iyileştirme noktasında da olaya herkesin dahil olması ve takım halinde hareket edilmesi şaşılacak bir durum Türk endüstrisi için olunmamalı ama hani biz neden takım halinde çalışmalıyız? Ben de diyorum ki nasıl yani neden takım halinde çalışmalısın? Yaptığınız iş takım halinde bir şey. O zaman hepiniz evlerinize dağılın. Hepiniz evinizde bir şeyleri yapın, gönderin, bir yerde birleşsin parçalar. Herkes e, evinde ürettiğini göndererek bir üretim yapsın. E, mantığına dönsün hikaye ama o gerçekçi bir hikaye değil. Sosyal hayatla iş hayatı birbirinden çok farklı alanlar değil. İnsan hayatına dair olan ya da hayatın doğal akışına dair olan her şey aslında iş hayatı içinde geçerli. Oradaki hayatı gereğinden fazla romantize etmemek lazım ama gereğinden fazla dışlamamak da lazım. Burası da çalıştığımız alanlarda bence bizim evlerimiz, yani bu aile yaklaşımı üzerinden kesinlikle bunu söylemiyorum ama şu tanımlamayı yapmak lazım. Ömrümüzün kabaca yüzde elli zamanını geçirdiğimiz bir alanda orayı benimsememek, orayı sevmemek, orayla ilgili bir algı ve kaygıya sahip olmamanın ben çok absürt ve şey olduğunu düşünüyorum. Çok can sıkıcı olduğunu düşünüyorum. Ya vaktinin yarısından fazlasını orada geçiriyorsun. Sabah altıda kalkıyorsun, akşam sekizde evine giriyorsun. Orada harcadığın yaklaşık on iki saatin tamamı, toplam evden çıkış saatini de söyleyerek, varış saatini de toplayarak söylüyorum bunu.
E, iş yeri için harcıyorsun ama iş yerini sevmiyorsun. Korkunç bir şey. E, bunun bir, bir tarafı e, maalesef ki sistemin yönetenleri, idare edenleri buna müsebbibili. E, bir tarafı da çalışanların algısıyla ilgili. İnşallah iki algıyı da doğru yere getirmek için daha fazla etkinlik, daha fazla katkı sunabiliriz. Ben şunu söylüyorum. Yani mükemmel olmayı boş verin. Önce normalleşelim, sonra iyileşelim. Mükemmelleşme tarafına ardından bakarız deyip programımızı tamamlayalım.